Pascal.
Yes sir.
Alessandra Serna'yı bildin mi?
Yok abi. Bilemedim.
Abi bu Perulu bir manken.
Candır o zaman.
Alessandra Serna bugün gelip bana dese ki Kadir senin olmak istiyorum. Aramızdaki tek engel Pascal, lütfen aramızdaki engeli kaldır dese.
Heh, ne yaparsın lan?
Sen küveti doldurup içine girene kadar beklerim.
Ne?
Sen küvetteyken çalışan fön makinesini içine atarım.
Ulan Kadir. Satın be. Hem de bir kıza be.
Pascal, vur ama önce bir resme bak.
Bakayım.
Bak al.
Amanın.
Nasıl Pascal?
Yandım anam.
Ya şu kız sana gelip dese ki Pascal aramızdaki Kadir dese ne yaparsın?
Senin var ya.
Anladım anladım can ben anladım karaktersiz anladım siz. Ben hiç olmazsa o aklına geleni yapmam.
Abi bu ne böyle ya?
Thompson gibi Ceylan gibi kız değil mi Pascal?
Allah sabrını bağışlasın.
Sahibi de kimmiş biliyor musun?
Kim baba?
Davulcu.
Nasıl davulcu?
Ne bileyim ben nasıl davulcu. Bu Alessandra bir röportajında demiş ki daha önce çeşitli mesleklerden sevgilim oldu. Ancak davulcu sevgilim hepsinden üstün, tüm bekar kadınlara davulcu sevgili bulmalarını tavsiye ediyorum demiş.
Hayda. Nereden çıktı davulcu?
Ne bileyim davulcu da ayrı bela ya. Davulcuyla nasıl rekabet edeceğiz abi? Edemeyiz ki abi.
Nesi var ki? Ne?
Tokmağı var abi ya. Daha nesi olsun be Pascal.
Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Alessandra baksana davulcunun müptelası olmuş. Kurtaramaz bu kız paçayı.
Kadir ben biraz çalıyorum.
Ne çalıyorsun abi?
Bateri.
Ya biraz bateriye bakar mı bu kız artık ya? Bu overdose ister, bu böyle tam bir enstrümantalist olacaksın, döktüreceksin ister abi.
Sen ne çalıyorsun?
Ben kısa sap piyanoyla bağlama çalıyorum Pascal.
Pisi piyano. O ne lan?
Yani kısa sap bağlamayla piyano.
Vay sen piyano biliyor musun yani? 4 sene.
Oğlum ben siyah kuşağım lan, piyanistim ben, siyah kuşak piyanist.
Piyanoda siyah kuşak. Nasıl oluyor?
Olmuyor ama düşün ne derece bir virtüözüm yani. Yani düşün öyle bir virtüözüm ki bana siyah kuşak veriyorlar Pascal.
<laughs> Hadi be.
Yalnız çok deli çalarım. Terlerim.
Valla.
Arada biri ben piyano çalarken gelir sırtıma havlu koyar, o derece yani.
Kadir emin misin? Piyano mu çalıyorsun?
Yavrum emin olsam ne olur olmasam ne olur, çok affedersin ya. Yani işte görüyorsun abicim. Alessandra'yı davulcu kapmış. Davulcu götürmüş. Yemişim piyanoyu, affedersin.
Kadir utansın.
Utansın valla.
Aragaz. Aragaz.
Bir dinleyici sorusu var.
Ne?
Abi diyor, biriniz Fenerlisiniz, biriniz Beşiktaşlısınız diyor. Niye Galatasaray 4-7 bundan bahsetmiyorsunuz diyor.
Abicim nesinden bahsedin? Futbol bu ya. Olur.
Zaten biz Galatasaray 4 yiyemezsin demedik. Dördüncü yıldızı takamazsın dedik. Bu espriyi de aslında internette gördüm.
<laughs>
İyi mi kötü mü anlamadım ama söylemek istedim Pascal.
Ama Kadir sizi var ya fena taktılar arada da.
Yavrum helal olsun, itirazım yok. Yani sözüm var mı? Yok. Adamlar bizi yendiler. Yenene helal olsun. Yalnız ben bu Duygun Yarsuvat'a üzüldüm Pascal.
Niye baba?
Ya adamın başkanlığının ilk gününde böyle bir mağlubiyet, o da 4-0. O da Başakşehir'e.
Ya bize ne be ya? Kendi düşünsün.
Öyle deme abi. Bunlar liseli adamlar. Sonra başarılı adamlar. Başakşehir gibi takımlara yenince bünyeye bunlar da ifrazat yapıyor, sen bilmiyorsun.
Kadir'im futbol bu. Her şey olur ya. Alışacaklar.
Yani Galatasaray Dortmund maçıyla başlayan geleneği bozmadı deyip kapatalım mı diyorsun? Diyebilir miyiz böyle?
Deriz deriz.
Ama demeyelim.
Niye be? Ne gitsin?
Ya başkasının yenmesi bana zevk vermiyor ki abi ya. Daha önce de söyledim, Galatasaray'ı biz yenersek keyifli, başkası Galatasaray 15 tane atsa ne olur, 20 tane atsa ne olur. Benim artık o günlerim geçti, o. Onlardan mutlu olacak.
Vay Kadir. Gentleman.
Abi futbol adam bıçaklamaktır Pascal.
Ne diyorsun be?
Bir dinleyici öyle yazmış valla, futbol adam bıçaklamaktır diyor.
Tövbe tövbe olmaz öyle bir şey ya.
Olmaz tabii. Bak ben her zaman söylüyorum. Tamam, Pascal futbol oynadığı yıllarda Fener maçlarında Kadıköy'de kafasına çok bozuk para attım. Bak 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 çok attım.
Sendin değil mi o?
Tabii bak o senin kelecin sağ tarafındaki o dikiş izi var ya, o benim yüzümden benim.
Hadi be.
Ama pişmanım. O günler benim bunalımda olduğum günlerdi.
Ulan Kadir.
Abi öyle deme bak, o zaman nefreti birilerine yöneltmem gerekiyordu.
He, beni buldun.
Tabii sen sahadaydın, agresiftin, gıcıktın.
Gülecek.
Evet. Benim cebimde bozuk para vardı. Sen taç atmaya geldin. Senin kel önümde parlıyordu. Bir de gol atmıştın galiba.
Ulan Kadir. Allah acıyor be.
Bir öpeceğim. Öpeceğim. O dikiş izinden öpeceğim.
Öp öp.
Anca pişmanım, affet.
Bırak bırak bırak. İstemem. Kafamı öpüyor ya. Yıllarla sakladım. Ne söyle benim?
Ama bak söylemeyin tamam, o izi gördüğüm zaman vicdanım sızlıyor Pascal. Affedersin ya.
Oğlum façem bozdun ya.
Ya pişmanım diyorum Pascal. Gel sen de benim kafamı yer ödeşelim. Bak itiraf edeyim, rahatladım ben biraz. Böylece.
Kadir bu acıyla yaşa. Vallahi bak. Sen de vicdan. Yalnız bırakıyorum.
Yapma Pascal, yapma. Fur ödeşelim ya.
Yok yok. Anladın bu.
Ya yapma Pascal.
Ya bırak Kadir ya.
Aragaz. Aragaz.
At kılı mucizesi.
<laughs>
Eda Taşpınar önceki gün Instagram'da yatak odasından bacaklarını at kılı fırçasıyla fırçalarken çektiği video.
Gördüm gördüm.
Diri bacaklara sahip olmak için at kılı fırçası kullandığını belirten Taşpınar'ın mini şortu.
Kadir. Şort var ya.
Ha.
Yok gibi.
Gerçekten mi?
Evet ya.
Lan Instagram'a ben de giriyorum. Ben niye Eda Taşpınar'a bakmadım?
<laughs> Yanlış demişsin.
Ya yok, nüyü çeken çok bir sürü iyi fotoğrafçıyı takip ediyorum da Eda Taşpınar'ı takip... O duruyor mudur hala orada? Duruyordur. Ben bakayım abi.
Duruyor duruyor. Bak tabii ya.
Allah Allah. Bu
Şort böyle mini.
ama abi galiba yani videonun hedefi şortun ebatları hacmi değil de at kılının bacaklardaki dolaşımı hızlandırması suretiyle sertleştirdiği yönde kimse bu mesajı almamış.
Kadir'cim.
Ha.
Kadir'cim ben orada atmat görüyorum.
Atın kılını da mı görmedin abi?
<laughs> Yok.
Atın neyini gördün orada abi?
Abi elinde bir şey var. Onu sürtüyor.
Oğlum işte o atın kılından yapılmış fırçalar ne sürtecek bacağına kadın yoksa?
Öyle mi?
Yani bu haber öyle diyor, ben onu da görmedim abi. Hı.
Kadir. Kafaya sürsek? Sen çıkar mı?
Abi istiyorsan benim şeyde arkadaşlarım var. Bu at işinde arkadaşlarım var. At üretiyorlar, çiftlikleri var. Yarış yok sahibi, çiftlik sahibi.
Seyis mi? Ha pardon. <laughs>
Mesela 40 tane yarış atı sahibi arkadaşım var. Seni tanıştırayım, seni atların şeyiyle bol bol sana şak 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 vurduralım.
Ne gibi?
Kuyruğuyla.
<laughs> Toplamak yok.
Ama toplamadın mı?
<laughs> İyi topladım.
Her zaman, her zaman. Demek ki efendim bu bilim dünyası buna ama bir açıklama getirsin. At kılı niçin bacağı güzel yapıyor?
Eda bulmuştur.
Eda'nın böyle bir laborant tavrı mı var? Bilim kadını gibi bir duruşu mu var hayatta, ben bilmiyorum.
Abi.
Gerçi güneş yağı yaptı ya.
Çıplak atabilmiştir.
Nerede binmiş la çıplak ata?
Plaj.
Plajda mı? Ay çok seksi görüntü.
Kumda ya. Orada böyle.
Bir içi erimiştir ve gıvış gıvış olmuştur.
Heh.
Çıplak ata binince at araya...
Heh. Gayme kurmuştur.
Peki efendim satılıyor mu at kılı fırça acaba sağda solda?
Tabii ya. Her yerde var.
Bir alalım deneyelim lan, belki bizde de cillop gibi bir şey olur.
Olur olur.
O ben deneyeceğim abi. Bu arada Instagram'a da 10 gündür falan meraklıyım ya ben, hoşuma gidiyor.
Tabii. Evet.
Yeni ama hiç like etmiyorsun hayvanat.
Takip ediyorum. Değil mi?
Öyle değil akşam evet.
Ama yazıyorum.
Nereye yazıyorsun?
Yorum yazıyorum lan.
Ben pek görmedim abi. Çok az.
Aa, yazdım baba ya. Vardırırsın. Diş. Allah canı almasın.
Aman git pislik, ne biçim yorum yazmış.
<laughs>
Ne senin Instagram adresin?
Büyük P numara 21.
Benimki de Kadir Çöpdemir birleşik.
Pardon. <laughs> Nedir?
Kadir Çöpdemir birleşik.
<laughs> Tamam.
Tamam peki.
Aragaz.
Aragaz babasını bile tanımaz.
Pascal.
Kadir.
Başka bir dinleyici sorusu var. Bir Twitter adresi ver canım.
Oku bakayım. Pascal Askışgi Kadir.
Pascal _Kadir. Ya bu arada az önce Instagram'dan konuştuk ya.
Ee? Hı?
Herhalde sana da geliyor. Buna bir açıklık getir abi. Bu talepler sana da geliyor. Ama büyük ihtimalle sen tabii hangi birini karşılayacaksın?
Söyle bakayım.
Senden sekiyor, bana da geliyor. Pascal abiden diyorlar şey istiyoruz diyorlar. Neydi onun adı? Forma. Ha.
Abi çok geliyor ya.
Ben de onlara diyorum ki ya çok fazla talep olduğu için çocuk göndermiyor. Bunu sen kendi ağzında şurada bir söylesene abi.
Abi bak. Futbolu ne zaman bıraktın? 10, 10, 11 sene.
Ha.
Forma mı kararır ya?
Sen de gidip parayla alıyorsun.
Evet abi.
Hayır bu 3 kişi, 20 kişi, 30 kişi olsa alırsın ama yüzlerce kişi olunca bu Pascal da yani bildiğiniz Karun kadar zengin bir adam değil.
Abi tabii. Evet.
Holdingi de yok.
Ama göndersinler, imza alayım, geri gönderirim.
Ha tamam. Ve herhangi bir posta parası da talep etme.
Yok be abi.
Ha tamam yani o olur ama onun dışında hakikaten arkadaşlar mantıklı düşünelim. Çocuk hepinize birden yüzlerce böyle talep var. Forma nasıl alıp göndersin?
Evet evet.
Peki efendim soru şu, Necdet diyor ki abilerim diyor sevgilimle 4 yıldır çıkıyoruz, kız anneye bağladı diyor.
Ne?
Mesela soğuk hava sıkı giyindin mi diye arıyor. Öyle arıyor yemeğini yedin mi diye. Ondan sonra kızdığı zaman ben kimim ki zaten evde hizmetçiyim gibi arızalar yapmaya başladı. Ben nerede hata yaptım? Beni ne zaman evladı gibi sevmeye başladı bu kız diyor.
Hayda.
Pascal Hayda yerine bir teşhis daha iyi olur. Burada biraz açıkta kaldı.
<laughs> Abi ne diyeyim ya? Bana hiç olmadı.
Yo benim başıma geldi abi.
Hadi be. Ya Kadir, senin de var ya, er gelmiş.
Ya ne demişler Pascal? Bu dünyada insanın başında kuştan gayrısı öter, ottan gayrısı biter. Her şey insanlar için be kardeşim.
Amin amin. Amin kardeşim.
Şimdi efendim bazı kadınlar, bazı eşler, sevgililer seni seviyorum demez de bugün hava soğuk sıkı giyin der.
Hı-hı.
Bak çok önemli bir şey söylüyorum.
Hı.
Ya da aşkım hız yapma dikkatli sür der. Yani sana aşığım diyemiyor.
Hı.
Yorma kendini dinlen diyor mesela. Aşk sözünü öyle çıkartıyor yani. Ya aslında seni seviyorum anlamına geliyor bunlar ha.
Hı. Yapma ya.
Tabii abi.
Allah Allah.
Erkeğin illa seni seviyorum demesi şart değil Pascal. Bazen erkek de seni çok seviyorum yerine tatlım o eteğin boyu biraz kısa değil mi diyor mesela bak.
Hmm. Kıskançlık mı?
Yani kıskançlık da psikopatça bir kıskançlık değil ama ben ondan tatlı bir kıskançlık. O iyi, tatlı kıskançlık iyi.
Uzun da.
Tabii. Erkek hatta kıskanmıyorsa bile bazen böyle inceden kıskanmış gibi yapacak ki kadının hoşuna gitsin yani.
Bana yapıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Mesela kot giyiyorum. Ay bu çok dar. Çatal çöküyor. Öyle diyor.
Abi senin giydiğin dar kotu da bugün hakikaten Kim Kardashian giymiyor ya. Arkadaşım ya. Araya girmeyi bırak içeri giriyor la senin kot.
Nerede içeri?
Şeyinden yani ciltten içeri deri gibi yani, bu kadar olmaz Pascal. Azıcık bir tık bol giyebilirsin yani.
Yok abi. Zencili yeter.
Nasıl ters abi? Amerika'ya gittik gördük işte bütün zenciler bol bolamat giyiniyor.
Ya Kadir, onlar var ya Amerikan zencisi. Gerçek zenci bol giymez.
La ona bakarsan gerçek zenci hiçbir şey giymez ki, Afrika'dan biliyoruz biz.
Esasında doğru. Orijinal o. Gerçek o abi.
Güzel bir şey Pascal. Seninle Afrika'ya gitsek aslında be. Valla safariye çıksak. Bana bir Afrika'yı gezdirsen.
Ben gezdirim. Oğlum ben gitmedim ki.
Ya insan bir ata toprağına gitmez mi la? Ha? Geldiğin yeri hiç mi merak etmedin Pascal ya?
Abi haklısın ya. Mahcubum ya.
Bak bu yaz beraber Afrika yapalım Pascal.
Olur.
Ben de merak ediyorum. Afrika'ya giden dinleyicilerimizden de nereye gitmemize ilişkin bir tavsiyeleri varsa, yani gezmeli, görmeli, yemeli, içmeli yerler biliyorsa tweet atmalarını rica ediyorum efendim.
Süper fikir abi.
Tabii abi, onların yönlendirmesine göre Pascal _ Kadir adresimiz.
Bir gönderin de.
Hadi be.
Aragaz.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
Pascal, bir şey fark ettim.
Yes bro. Ne fark ettin?
Bu aralar sanki sen biraz zayıfladın.
Evet abi.
Sen nereden veriyorsun Pascal?
Neyi nereden biliyorum?
Ne demek abi? Yani kiloyu nereden veriyorsun?
Kimden?
Belli belli. Tenis topu gibi kal sen.
Sen nereden biliyorsun?
Vallahi ben surattan veriyorum. Genellikle yüzden gidiyor.
Yüzden. Yüzden kilo veririm ya.
Ben ilk surattan veriyorum. İlk surattan Bak bu ay 5 kilo verdim hep surattan.
Hadi be. Oha.
Evet abi. Bak sinirli insan hiç kilo yapmaz. Farkında mısın Pascal?
Evet.
Böyle kavga edecek kimse bulamayınca kuyla kavga eden tipler vardır. Bak dikkat et onlara. Onlar çok ince olurlar Pascal. Tazı gibi olurlar.
Niye abi o?
Abi sinirden et tutmuyor ki adam. Bak mesela Okan Bayülgen geçen gün Nişantaşı'nda taksiye binerken görüntülenmiş.
Hı-hı.
Ondan sonra bir haber daha var. Gerçi bunun ne ilginçse haber yapmışlar. Ata biniyor. Demek Okan Bayülgen kurtlu beygir yapsa ortalığı yıkacaklar. Neyse yine çok gerginmiş, ortalığa şarlamış.
Okan mı?
Evet, gergin bir şekilde taksiye binmiş. Kendisini görüntüleyenlere kızmış. Ama taksici alır onun gerginliğini.
Nasıl olacak?
Abi taksici muhabbeti diye bir şey var Pascal. Yani iyisine denk gelirsen helva gibi yapar adam.
Hadi be.
Tabii abi. Pelozeye döndürür taksici muhabbeti. Ama biz halk olarak bu Okan Bayülgen'i yıllardır rahatlatamadık yani. El birliğiyle rahatlatamadık arkadaş ama bir gerginliği hep korudu o. Taksici iyi bir taksici, muhabbetli bir taksici o gerginlikten hafif kımıl kımıl alır. Alır. Gergin adam ya.
Abi niye öyle ya? Ben de fark ettim.
Abi bilmiyorum, sürekli bir gerginlik.
Al Alkan'dan kablo çek, Pendik taraflarını komple aydınlat ya. Öyle bir elektrik yükü var ya adamda.
Adam sinirli abi.
Bir de bak kısa adamda olur böyle deli siniri olur Pascal kısa adamda. Bak uzun elevay adamlarda sinir olmaz. Misal sende sinir var mı?
Yok be.
Boy kaç?
1.88.
Gördün mü bak, halbuki bir 65 olsan insanlıktan çıkarsın. O derecede sinir biriktirirsin yani. Bu yüzden buradan ben hanımlara seslenmek istiyorum. Kısa sevgili yapacaksan ama deneme süresini uzat. Çünkü kısa sevgili bazen içindeki bir omeni dışarı çıkartabilir yani.
Kadir, sen de kısasın.
Saçmalama lan, benimki tercih. Ben kısa gösteriyorum. O bir tercih meselesi. Yoksa bende boy uzundur filan gibidir yani.
<laughs> Boy kaç?
Boy kaç mı? Çok ayıp Pascal. Erkeklere boy sorulmaz öğretmediler mi oğlum sana?
Neyim bu?
Ya, yani hiçbir şeyin boyu sorulmaz erkeğe. Kadına yaşı, erkeğe boyu sorulmaz. Ayıptır. Adabı muaşerete aykırı bu ya. Bir de kısa adamın ilginç bir yönü vardır Pascal. Kısa adamın sevgisi hep çok güzel olur. Bak dikkat et. Bak dikkat et.
Yok abi. Vallahi mı?
Tabii abi. Dikkat et, kısa adamın yanında çirkin kadın olmaz.
O niye abi?
Kontrast yapıyoruz Pascal. Adam kısaya yanına ne alsa güzel duruyor yani.
Kadir, harcadın kendini.
Kadir Çöpdemir'de çok var yavrum, böyle harcamakla bitmez ya.
Aragaz.
Welcome. Welcome. Aragaz. Uykunuzu açar.
Hırsızı rüya sandı, bileziğinden oldu.
Ha canım be.
Efendim Nevşehir'in Avanos ilçesinde gece evinde duyduğu sesler üzerine kalkan bir kadın karşısında gördüğü hırsızı rüya sanıp yeniden yattı ve altınları çalındı. Edinilen bilgiye göre bilmem ne sokakta bulunan evinde çocuklarıyla birlikte uyuyan CC44 evden gelen sesler üzerine uyandı. Gözlerini açtığında 25 yaşlarında bir gencin yatak odasının kapısını kapattığını gördü. Olayı rüya sandı, yattı. Sabah kalktığında efendim 24 ayar altın bileziklerin olmadığını fark etti.
Abi, yaşlı da değil.
Değil işte 44 yaşı. Şimdi abi demek ki derin uyku. Bak derin uyku.
Ne? Açmış gözünü.
Abi o yine uyku. Bazısı var böyle öyle derin. Yani yanında çok affedersin değil davul, Cumhurbaşkanlığı senfoni orkestrası çalsa bir gözünü açar sonra tak diye yine kendini bırakır. Derin uyku.
Çok kötü abi ya.
Abi benim de yanımda şöyle bir parmaklarını şıklat, bak alkış çalma şıklat, hemen tak kafayı kaldırayım.
Ne diyorsun ya?
Yemin ediyorum öyle oldum. Eskiden bende de derin uyku vardı. Yani ben uyurken gel beni Gel beni dürt yani çok zor uyandırdın. Anca böyle ayağımdan çekip yataktan düşürmen lazımdı ama şimdi tık diye kalkıyoruz. Yenge de niye?
O niye biliyor musun? Yaş.
Tabii yaş abi. Yaş. Doğru söylüyorsun. Yaşla beraber insanların uykusu da hafifliyor, azalıyor. Ben hassas oluyor abi.
Hassas oluyor.
Yenge de bu yüzden kaybetmiş. Ama bunun da bir rüya değil de kabus olarak al o zaman CC ya. İsmi CC'ymiş ya. Ha.
Ama Kadir şanslıymış.
Tabii abi ya bir zarar verse, Allah kötü şeyler yapsa değil mi?
Ya.
Altınları almış gitmiş. Hani rüya değil kabus diyelim. Bundan sonra da artık düzelir mi uyku düzenimiz bilmiyorum ama biraz.
Fantezi yapar vallahi.
Kim?
Hırsız.
Ne fantazisi?
Fan mi?
Allah korusun abi.
Yok ya yapar abi ya.
Bilirsin abi sen eski...
Hırsız bu ya.
Sen ilk gençliğinde gengtin abi, bilirsin sen bu işi.
Biz geldik.
Nereye girerdiniz lan?
<laughs> Sonra anlatırım.
Lan pislik millet sahayı sanacak, manyak mısın oğlum, nereye girerdik?
<laughs> Şaka şaka şaka.
Sen topa girerdin, bacaklara girerdin.
<laughs>
Öyle değil mi abi?
Rön.
Evet. Allah Allah.
Aragaz. Aragaz.
Pascal.
Kadir'cim.
Gelen tweetlere bakalım. Metin Güner diyor ki Edirne'de yayın yok. Gidiyor geliyor, konuyla ilgilenir misiniz?
Niye yok ya?
Yayın mı niye yok?
Heh.
Yayın ciğer yemeye gitmiş olabilir mi abi?
<laughs>
Ciğerini yiyip gelecek belki. Ben ne bileyim abi niye yok Edirne'de yayın niye yok? Bizim teknik servise söylüyoruz ya. Niye yok?
Kızma ya.
Yok abi kızmadın da Mersin'de yayın yok. Edirne'de gidiyor geliyor. Samsun'da gidiyor geliyor. Yani nasıl zıplatacağız abicim reytingi bu şartlar altında? Buna bir el atalım yönetimimiz.
Zıpladı kadar.
Olsun, ben yine idareye seslenirim abi. Edirne'deki yayını yerine oturtalım kardeşim. Bir gidiyormuş geliyormuş ya. Ben Edirne'yi avucumun içine alacağım, affedersin, tak yayın gidiyor. Tam bırakacağım yayın geliyor. Prandelli gibi hissediyor insan kendini ya.
Nasıl?
Öyle yani. Aslı Ata İnel, renksiz hayatımı aşkıyla festivale çeviren, az önce Pascal Altçizgi Kadir aracılığıyla evlenme teklif eden Ata İnel sonsuza kadar evet demiş.
Abu etmiş mi? Teklif mi etmiş?
Ya Pascal hiç sorma ya. Ata tweet atmış bize. Aslı'ya sorar mısınız benimle evlenir mi diye. Abi tweet gözümüzden kaçmış ya.
Of, büyük hata. Nasıl yaptık ya?
Ya büyük hata vallahi, çok özür dileriz bu çiftten. Çok özür dileriz Aslı ve Ata İnel'den çok özür dileriz efendim. Bir ceza gerekir. Ceza olarak da Pascal Nouma bu çiftin nikahında tam altın takacak efendim.
Ben ne takıyorum? Sen de ceza olsun.
Abicim olmaz, sen tam altın takacaksın. Onları oyalarken ben de 5-10 tane nikah şekeri yürüteceğim.
Niye?
Bilmiyorum yani. Bu nikah şekerini fazladan almaya meraklı bir insan modeli var ya, ben de ondan olmak istiyorum. Ben de çözemedim tam niye fazla alıyor. 3 tane nikah şekeri ne yapacak? Genellikle bayat şeker olur onlar.
Kadir.
Ne oluyor?
Kadir. Nikah şekeri ne?
Ya bu nikahlarda veriyorlar ya, eskiden tülbente sarılır bir şeye konurdu. Şimdi şekil şekil oldu. Hala devam ediyor muhabbet bildiğim ya.
Ama Kadir bu çocukların nikahına gidelim mi?
Ya şimdi işimiz olmazsa burada olursa Atayla Aslı.
Adı neydi? Hah.
Aslı'yla ata. Ya işimiz olmazsa diyelim, hemen şimdi sözde vermeyelim de. Neyse, Seher Küpeli Gölge. Günaydın Kadir ve Pascal. Eşimle sabahlar işe giderken sizi dinliyoruz. Seviyoruz, Ankara'dan sevgiler demiş.
Bravo. Aferin.
İşte bak örnek aile. Karı koca, bizi dinleyenler, şöyle söyleyeyim, muhabbet sahibi olur. Muhabbetin artar.
Değil mi?
Aşkın tazelenir. Aragaz'ın böyle bir etkisi var Pascal.
Evet. Renk gelir.
Yahu sen ne diyorsun Pascal?
Yüzüne.
Ben boşanmayı düşünürken bir hafta sonra Aragaz'ı dinliyor bir hafta boyunca. Evlilik tazeleyen biliyorum, ikinci balayına çıktı çift ya.
Harbi mi?
Yok değil şimdi <laughs> uydurdum da ama olsa güzel olurdu yani.
Sen de Kadir. Orta atıyorsun bana.
Ama abi Yaşar Emre Deniz, abi okula ya 40 dakika önce geliyorum ya 2 saat geç kalıyorum, ortayı nasıl bulayım?
Bulamazsın.
İmkansız bir şey. Ben bunu uçakta deniyorum, olmuyor.
Nasıl uçaktı?
Yani öyle bir hava ayarlayayım ki diyorum, havaalanına gidişimi, arabayı park edeyim, güvenlikten geçeyim, check-in yapayım, ikinci güvenlikten geçeyim, uçağa gideyim, yerime oturayım ve uçak kalksın. Ayarlamaya çalışıyorum bunu, olmuyor yani. Yani bir kere bile tutturamadım Pascal, hep uçak kaçıyor ya da erken gidiyorum.
Erken git oğlum.
Ya erken gidince de işte havaalanında sıkılıyorum o yüzden. Bir kötü tost, bir kötü çay, bir rahatsız oluyorum yani. Bozuyor beni. Bir yurt dışı, İstanbul'da Yeşilköy'ün yurt dışı güzel. Biraz konfor istiyor insan ya. Ben konfor adamıyım ya Pascal.
Ya Kadir sen ne var ya? Zora gelmiyorsun he.
Abicim ömrümüz zorlukla geçti. Bırak biraz da rahat yüzü görelim ya. Çok mu görüyorsun yani?
Asla. Aşağı.
Kardeşim benim. Bak ortak uçak alalım mı ya? Ha? Para koyalım.
Manyak mısın oğlum? Çok paralı ya. Nasıl?
Ya jet alamayız ama pervaneli falan alırız abi.
Kim kullanacak?
Abi kim kullanacak? Bir pilot tutacağız, o kullanacak.
Abi sakat iş. Biz diyorum normal içelim.
Bak işte bu kafa bizi engelliyor. Yok sakat iş, yok bizi aşar. Halbuki cesur olalım abim ya.
Canım tatlı benim. Kusura bakma abi.
Çarşı içinden Meriç.
Hı.
Abi negatifi çok çok emmek nedir ya? Koptuk abi. İliğimiz pozitif.
Meli adamsın koçum.
Ya bir defa Melih'in iliğine kadar pozitif verdiğimize göre olay tamam demektir değil mi Pascal?
Evet abi.
O zaman yavaş yavaş kaçalım mı?
Evet.
O zaman efendim biz gidiyoruz ama yarın kaldığımız yerden Allah ömür ve sıhhat verirse devam etme sözü veriyoruz.
Hadi bakalım.
Paka paka.
Ya hadi.
Pascal.